Merhabalar sevgili dostlar. Öncelikle kanal tanıtım videoma en içten dileklerimle hoş geldiniz demek istiyorum. Kendimi kısaca ve hızlı bir şekilde tanıtmak gerekirse ben Hamza Gürel. Aralık 95 doğumluyum. 24 yaşındayım. 25 olacağım. Bugün hala Sakarya Üniversitesi İnşaat Mühendisliği öğrencisiyim. Ama o durumlar biraz karışık. Sizler gibi Fenerbahçeliyim. Müferrit bir Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe benim için ne anlam ifade ediyor? Bunu kısaca açıklarsam herhalde birçok şeyi izah etmiş olacağım. Din, vatan ve aile benim için her şeyse, yaşama sebebimse, gerisi teferruatsa yani, Fenerbahçe'de hayatımdaki en özel, en güzel, en anlamlı, en büyük sevinçlerimiz, en büyük kederlerimiz oldu. Bu kadar anlamlı bir teferruat Fenerbahçe bizim için. Fenerbahçe şahsen benim için siyaset üstüdür. Birçok şeyin üstündedir Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin tüzüğünü de açıp okuduğunuzda vatan müdafasındaki konumu ve ne için var olduğu, neye niye hizmet ettiği çok büyük önem arz ediyor. Fenerbahçe bu anlamda bir futbol kulübü değil. Aslına bakarsanız Fenerbahçe 3 Temmuz'dan beri sadece bir spor kulübü de değil. Ki dünyanın en başarılı, en iyi spor kulüplerinden bir tanesi Fenerbahçe ama 3 Temmuz'dan beri Fenerbahçe aynı zamanda bir yaşam felsefesi desek çok da yanlış olmaz. Bir davranış biçimi desek, bir duruş meselesi desek çok da yanlış olmaz. Hayata, insanlara yaklaşım biçimi desek çok da yanlış olmaz. Ben şahsen Fenerbahçe tarihini, bilhassa yakın tarihini, her ne kadar yaşım 24-25 olsa da Fenerbahçe'nin yakın tarihini çok iyi okumuşum, araştırmışım, öğrenmişim. Nostaljiyi severim. Ben de sizler gibi bir Fenerbahçeliyim. Benim sadece ve sadece bir farkım varsa, ortalama hatta iyi bir taraftardan, iyi bir futbol severden bir farkım varsa ben çok uzun zamandan beri 8 yılı devireceğim zannediyorum. Altyapıya çok fazla önem veriyorum ve altyapı müsabakalarını devamlı ilgiyle hemen hemen her hafta sonu en az 1-2, kimi zaman 3 maç izliyorum. Her yaş kategorisinden Recep Niyaz'la 2012 yılında başlayan bu güzel serüven İnşallah sonunda meyvelerini verecek diye ümit ediyorum. Bu da bu zamana kadar yüzlerce altyapı maçımızı FB TV'den hafta sonları canlı canlı izlemek nasip oldu ve büyük bir ilgiyle, sevgiyle takip ettim. Bununla alakalı da videolarımız gelecek. Ben bilahare maç izleme eyleminin kendisini çok seven bir insanım. Premier Lig'den tutun, Şampiyonlar Ligi'nden tutun, Ziraat Türkiye Kupası'nın en alt kategorilerine kadar bir hobinin ötesinde çok acayip bir mesele benim için Fenerbahçe ve futbol. Şimdi mesela önümüzdeki hafta içinde Fenerbahçe'nin ve rakiplerimizin kupa müsabakaları oynanacak ve onu da iple çekiyorum açıkçası. Hem altyapıdaki oyuncularımız süre alınca onları bekliyorum. Hem de yedek oyuncularımız ne durumda, nasıl performanslar sergileyecekler. Ve umuyorum, diliyorum rakiplerimiz bu oranda bizim kadar başarılı olamaz diye bu şekilde takip ediyorum. Ben nacizane rakiplerimiz dahil, tabii ki Fenerbahçe'nin hayli hayli hemen her oyuncusunun forma numarasından tutun, yaşından, mevkisinden, ülkesinden, bir hücum oyuncusuysa hücum repertuarlarına, bir savunma oyuncusuysa savunma defolarına kadar hemen her konuya vakıfım. İnanın bana çok güzel sohbetlerimiz olacak. Buna inanıyorum. Ve diliyorum Başkan Ali Koç'un önderliğinde başlattığımız mali seferberlik adına yıllardır uyguladığımız başarılı mali adımların sıklığını ve şiddetini arttırırız. Zira kulüplerin mali yapıları hakkında da nacizane bilgilerim, birikimlerim var. Spor ekonomisiyle oldukça yakından ilgileniyorum. İnşallah bununla alakalı da güzel videolarımız gelecek. Nacizane çok uzatmayayım. Durum böyle. Eğer siz de abone olup zili açarsanız, destek olursanız büyük mutluluk duyarım. Hep beraber kah gece uyumadan önce, kah yolda yürürken, kah günün herhangi bir anında, herhangi bir eylem yaparken, bazen kulaklığı takıp, bazen aleni bir şekilde Fenerbahçe sohbetlerini siz de benim gibi dinliyorsanız Fenerbahçe yorumlarını, bu kanal sizi pek çok farklı yerden çok daha doğru bir şekilde bilgilendirecektir ve sohbet tadında geçecektir. Buna inanıyorum. Ve sizi temin ederim hemen her gelen yoruma dikkate alacağıma, değer vereceğime, hatta kimi zaman yorumlar üzerinden videolar gerçekleştireceğime emin olabilirsiniz. Şimdilik fazla uzatmayalım, vaktinizi almayalım. Hayırlı günleriniz olsun diliyorum. Sağlık, afiyet, huzur diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sarı lacı günler diliyorum.